Evet Hanzadeciğim, Batuhan Karacakaya'dan bayağı iddialı açıklamalar var.
Evet, çok iddialı. Ee, görüntünün yani izlediğimiz V T N'nin sonundaki talihsiz ve çirkin görüntüyü sona bırakıyorum yorum olarak. Ee, başından yani kronolojik gideceğim. Öncelikle Batuhan'ın Almeda'ya yaptığı bütün eleştirileri çok doğru buluyorum. Şu cümleler yani mesela yazdım bazılarını. Elin kolun görüyor işte e, kendisi tabii ağır konuşuyor ama hani kafam mı çalışmıyor, biz mi seni teselli edeceğiz? Bunların hepsini böyle aynada kendine bakarak da söylemesini isterim ama Batuhan'ın. Çok haklısın Batuhan. Yani gerçekten orada hani atış yapamayan, her kaybeden gelip bench'ten teselli mi bulsun? Biz, bizi kim teselli edecek? Ben iyi miyim? Yusuf iyi mi? Biz sana niye teselli vermek zorundayız? Sen görmüyor musun? Sen duymuyor musun? Aa, o zaman Batuhan siz bundan sonra bench, bench'e gelip e, bahaneler bulma, neredesiniz, destek olmuyorsunuz, az bağırdınız, çok bağırdınız, çok güldünüz, az güldünüz isyanından koparsanız çok haklı olacaksın bu röportajda. Ben de Batuhan gibi düşünüyorum ama dediğim gibi Batuhan bunu hem bütün takıma tek tek gidip kırmızı takıma da tek tek gidip yüzlerine aynı cümlelerle söylesin. Aynı zamanda en sonunda bir aynaya bakarak tekrar ederse tamam, herkes için e, son derece geçerli olacak cümleler. Katılıyorum Batuhan söylediklerine. Şu konuda da Batuhan'a katılıyorum. Ee, Almeda çok fazla hızlı yükselen bir yarışmacıydı. Biraz bence kendini frenlediğini düşünüyorum ben hala. Talihsiz bir kavga ettiler, kavga yaşadılar ve o işte Almeda'nın ben fırlatırım bunu kafana gibi yaptığı yorumları hiç tasvip etmiyorum. Ama bir de Almeda'da şu da var. O gözlemi de doğru Batuhan'ın. Konseyde geldiği zaman hangi fikrinin savaşını devam ettirdi konseyde diyor ya Almeda. Yani ne, ha, bir konu oluyor, çok yükseliniyor ama o konseyde geldiği zaman tamam yok biz hallettik oluyor. Biraz bu evet var. Gerçekten eğer bir fikir mücadelesi varsa ben de onun konseyde devam etmesini isterim. Her şey böyle kafana taş atarım, sen boşsun, sen dolusun tartışmasından e, çıksın ve bir davamız varsa bunu konseyde de tartışalım. Ben de bunu beklerim. Şimdi burada önemli bir görüntü var. Ayşe'nin <clears throat> de Almeda'dan rahatsız oluşu var. Tabii ki o Batuhan'a o, o anlamda bir destek geliyor. Poyraz zaten neden Best of'a çıktı bayrakta? Almeda'nın o e, şanlı, şöhretli bayrak zaferinde kendine de bir rol almak istedi diyor. O böyle Almeda'yı yükseltmeye çalışan Poyraz'ın yüksek Almeda'nın e, zaferinden rol almak istediğini ve bir birlik.
O görüntü de var aslında. Ee, Mustafa'cığım Hanzade ile aramıza bilir misin? Ben onu ekstra olarak aldırmıştım ama sen onun içine geçiriyorsan.
Hmm. Ya bununla paralel bence aynı konuda.
Tamam, o görüntüyü de aramızda çok kısa zaten. Ee, buyurun.
Evet. Yani e, o ikiliden rahatsız olan bir Ayşe var. Bir kere Almeda onun rakibi oldu. Bir rakip doğduğu için rahatsız. E, üstüne hani Poyraz'ın da desteğini alan bir taraf olduğu için Ayşe Poyraz'ın da potansiyel olarak nasıl destek verebileceğini bilen bir yarışmacı.
Geldi. Ses verebilir miyiz?
Hoşuna gitmiyor tabii ki Ayşe'nin. Yani hem Poyraz'ın Almeda'nın kazanacağını düşünecek olması, düşünüyor olması, destekliyor olması, o bir bayrak zaferinde Almeda Poyraz hikayesi. E, dolayısıyla rahatsız olmuşlar. Ama e, sonuna yani geleceğim. Şimdi Batuhan işte cahil olmakla eleştiriyor ya mesela. Hani cahille mi tartışacağım mesela. Batuhan senin şu görüntüde yaptığın o fiziksel taklit, e, her ne taklidiyse bilmiyorum. Onu daha doğru araştırmasını da e, tavsiye ederim. Hiç hoş değil. Hiç hoş durmadı. Çok çirkin. Yani Bu taklitle ve bu benzetmelerle de sen kendi tartışmanı sığlaştırmış oluyorsun. Çoğu zaman mesela Pınar'ı benzer konulardan eleştiriyorum. İnsanları cahil olmakla, e, işte seviyesiz olmakla suçlayan isimler ya bunlar. Hani bir seviyeden bahsediyorsanız o zaman o seviyeyi bize gösterin. Yani tartışmayın demiyorum. İnan ki seviyesizsiniz ve e, cahilsiniz denmesini dahi artık eleştirmeyeceğim. Ama o zaman sen de bana bir şey göster. Mesela Pınar'ı da öyle eleştiriyordum. Taklit yapmaktan, işte böyle şivesini, konuşmasını, sesini taklit etmekten kop. Daha doğru yerlerde bir şeyler anlat bize. Biz de sana inanalım. Şimdi Batuhan burada bütün söylediklerini çöp oluyor benim için. Yani Almeda ile ilgili söyledikleri, o Almeda'nın çirkin benzetmesini, Almeda yaptığı çirkin benzetme ve fiziksel taklit sonucu Batuhan her ne dese sonrasında e, karşı tarafın cahilliğini de savunuyor olsa hani böyle kulağımı tıkarım yani. Ne diyor ki bu e, kişinin ağzından çıkan bir şey zaten beni ne kadar e, aydınlatabilir ki diye düşünürüm açıkçası. Çok kınıyorum Batuhan bu hareketten dolayı.
Buyur.
Batuhan şikayet ettiği şeyi kendisi de yaptı çok fazla zamanında. Şimdi Almeda performans olarak iyi olduğu için, bir de ben favoriyim, şampiyon olmaya geldim dediği için radarına girdi. E girebilir, olabilir, bunlar olabilir, karşılıklı atışmalar olabilir. Bunlara bir şey demiyorum. Fakat orada ilk insan lafı çok ağır bir laf, çok çirkin bir laf. Onu da niye söylüyorlar? Almeda, Almeda kaba bir kadın. Şimdi onu şey yapalım. Birine bir kaba oysa kaba diyebilirsin.
Hı hı.
Sert bir kadın, onu söyleyebilirim. Fiziksel olarak da iri bir kadın, değil mi? Onu bir kadın gibi kibar görmüyorlar. Görmüyorlar ama çok çirkin yakıştırmalar yapıyorlar. Bak benim söylediğim şeyleri söyleyebilirsin. Biraz nazik ol diyebilirsin. Düzgün konuş diyebilirsin. Kibar ol diyebilirsin. Sen bir hanımefendisin, bu davranışlar sana yakışmıyor. Bunu da diyebilirsin. Bak bunları söyleyebilirsin. Ama ilk insan diyemezsin. Çok çirkin. Çok kötü.
Bu arada her kadının nazik, ince veya e, işte o hayalin, yani onun bahsettiği kadar kibar olması gerekiyor. Onu bir kadın gibi kibar görmüyorlar diyemeyiz. Yani onu kibar görmüyor diyebiliriz ama hani her kadının aynı fiziksel özelliklere ve aynı duruşa ve aynı e, ses tonuna, aynı el kol hareketlerine, jest mimiklere sahip olması asla beklenemez.
Evet. Aslında yanlış tanımladım. O, onların
Evet, yani kibar olduğunu düşünmüyor olabilirsin.
herkes kibar olacak diye bir şey yok.
Aynen.
Doğru söylüyorsun. Onların bakış açısı şu ama o beni rahatsız ediyor. Kibar olmadığını düşünebilirler. O rahatsız etmeyebilir. Şu.
Aynen.
Onu bir kadından çok böyle bir erkeksi davranışlar gösteren bir kadın gibi görüyorlar.
O yanlış.
O tarz yaklaşıyorlar kıza. O çok rahatsız edici bir şey.
Kesinlikle.
Daha önceden de onun fiziksel özelliklerine bir ton laf söyleyen yarışmacılar olmuştu. Kimdi? Evet. Tuğba falan olabilir, Senem. İsimleri yanlış vermeyeyim. Laf attılar ona.
Evet, evet.
O tarz laflar söylediler.
Yağmur boş geçmez.
Yağmur. <laughs> Şimdi ee, bunlar hoş şeyler değil. Allah da onu öyle yaratmış. Ne yapalım şimdi?
Bu arada kadın çok zayıfladı.
Çok da evet
Kadın zayıfladı.
Ne kadar
iyi yaratmış.
Daha da böyle evet Birleşme Partisi'nde sallayacak şimdi muhtemelen o giydiği şey elbiseyle.
e, ne kadar zarif bir hale geldi, farkında mısınız? İnanılmaz.
Ne deniyor ona?
Sen söyle.
Abiye.
Abiye mi?
Abiye, abiye kıyafetiyle böyle dökümlü. Şovunu yapacak. E, muhtemelen yine böyle bir tam taşçı mantaşçı bir şeyler patlatır. Yani kadına böyle davranılmaz ama bu kadının kadına zulmü de maalesef çok rahatsız edici bir şey. Bunu biz görüyoruz. Toplumda da görüyoruz. Değil mi? Her yerde görüyoruz. Sosyal hayatta görüyoruz. Erkeğin erkeğe zulmü çok fazla olmayabiliyor. Erkekler daha dandan şey yapabiliyor yani. Daha açık olabiliyor. Kadın kadına zulmü o kadar yaralayıcı oluyor ki Hanzade anlıyorsun. Biz kadın olarak katılıyorsun diye düşünüyorum bana. Yani kadınlar çok acımasız olabiliyor birbirine karşı. E, bu davranışlar hoş değil. Artı orada başka bir konu var. Ayşe. Ayşe daha önceden e, sakatlanmadan önce ciddi bir destek görüyordu. Volkan abisi onu salıncakta sallıyordu. Dilşah arkadaşı ona masajlar yapıyordu.
Nişan masaj.
Buz tedavileri yapıyordu. Sevgiyi bir evladı gibi şefkatle kucaklıyordu.
Şimdi öyle saçını örüyor.
Ama şimdi roller değişmiş.
Niye? Hala sevgili saçını örüyor Ayşe.
Evet, Sevgi ona geçenlerde sesini çıkardı. Bir tartıştılar oyun alanında. Sonra Ayşe geldi dedi ki işte sen bana kafa tutamazsın, röportajda söyledi ama. Sen kimsin falan, yürek mi yedin gibi gibi bir şeyler dedi. Ama anladığım kadarıyla sonra Volkan da tepki gösterdi Ayşe'ye. Ayşe de dedi ki herhalde ben bu şeyleri kaybediyorum. Safları kaybediyorum. En iyisi biraz taktik değiştireyim. Ben de biraz alttan alayım onlara karşı. Bugün görüyoruz ki Sevgi oturmuş o Sevginin saçlarını örüyor. Demek ki bu işler parayla değilmiş, sıraylaymış. Ayşe'cim yani sen de yapmak zorundasın. Ama Ayşe, bak Sema, Merve Aydın ve Nagihan Bermuda Şeytan üçgeni yıllardır Survivor tarihinde iz bırakan bu üçlü hem atlet oluşu, atletizm entrikaları hem de Survivor'a girdikleri her sezon mührünü vuran kadın yarışmacılar olarak tarihte bir yer edindiler. Ayşe de yeni jenerasyon olarak sanki onların açtığı yoldan e, tamamlayıcı oldu gibi bir hava var.
Evet.
Başka isim koyamıyorum şu an oralara ben. Ayşe güzel gidiyor entrikalarıyla, bak oyun kurmaya çalışmalarıyla. Çünkü Survivor'da çok fazla kadın lider olmuyor. Biz görmüyoruz. Erkekler daha ön planda oluyor. Ama Ayşe buraları zorladı yani. Ayşe zaman zaman takımı ele geçirdi, hükmetti takıma, birilerini yönlendirdi. Bunları yapabildi. Şu anda bak Ayşe hep oyunda, hiç oyundan kopmuyor. Yine bir şey deniyor. Yine bir oyun içinde başka şeyler, yollar deniyor şu an. Ayşe de çok şampiyonluğu istiyor.
İstiyor, istemez olur mu canım?
Çok istiyor.
Şimdi ben Batuhan Karacakaya ile ilgili şunları söyleyeceğim. Ee, ilk önce Almeda'ya geleyim. Almeda'nın evet bazı takıntıları var. Ee, kullandığı kelimeler, davranış biçimlerini tasvip etmediğimiz zamanlar oluyor. Bu noktada zaten kendisine çeki düzen vermesi gerektiğini her an söylüyoruz. Ama Batuhan Karacakaya bize şu görüntüyü veriyor.
Almeda problemli bir insan ve ben farkındalığı yüksek bir insanım. Şimdi bize verdiği görüntü bu. O zaman güzel kardeşim farkındalığı yüksek bir şekilde davranacaksın. Eğer oysan öyle davranacaksın. Ben senden onu bekliyorum. Tamam, Almeda'dan beklemiyorum. Ama senden bekliyorum çünkü röportajlarda bunu söylüyorsun. Almeda oyun sonlarında serzenişlerde bulunabiliyor Benç'e karşı. Sen bulunmuyor musun? Sen her oyun kaybettiğinde ya Yusuf'un gelip yardım etmesiyle ilgili veya başka birinin bir şey yapmasıyla ilgili dakikalarca bağırıp çağırdığın zamanlar olmuyor mu? E biri de sana ters bir şey söylese ne olacak? Ayrıca Almeda olayında olaya karışan sensin.
Tabii.
Konunun seninle bir alakası yok. Almeda'nın üzerine giden de sensin. Yanlış anlama, bunu röportajında da söylüyorsun. Ben üzerine gittim diyorsun. Tamam, madem Almeda cahil, madem senin dediğin gibi ilk insan, madem o taklidini yaptığı şeyler, o zaman muhatap olma. Olma muhatap o zaman. Niye muhatap oluyorsun? Seni zorla, yani evet aynı ada içerisiniz ama o kendi kendine afrasını tafrasını yapsın. Sen de dön arkanı, dön sırtını ona, bu tarafa bak. Ormana bak. Hem kızı muhatap oluyorsun, hem ikili diyaloğa giriyorsun, hem sen de uzatıyorsun. Sonra o ilk insan. E demek ki sen de bayağı haşır neşir olmak istiyorsun durumla alakalı yani. Bu ikisi arasında bir yani örtüşmeyen bir durum var. Anlattığı şeyle yaptığı şey birbirini tutmuyor.
Tutmuyor. Yaptığı yakıştırmalar.
Kusura bakmasın. Yaptığı yakıştırmalar kısmına girmeyeceğim. Girmeyeceğim.
Neden girmiyorsun?
Bak neden girmeyeceğim biliyor musun? Çünkü e, çok ağır eleştiri hak ediyor. Yapmak istemiyorum yani. Yani e, girmeyeceğim o konuya girmeyeceğim. Buyurun.
Girdiğin güzel bir yer var bence. Ben onu unutmuştum. Ee, farkındalığın yüksek madem dedin ya Batuhan'a. Bize Batuhan bugün röportajda çok önemli. Semih burayı can kulağıyla dinlemeni istiyorum. Birkaç şey söyledi. Aynen onun cümleleriyle birebir kelime olmasa da söylüyorum. Ben senin <clears throat> yapay duygularınla ee, başa çıkabilecek bir insan değilim adada. Nasıl ayak uydurayım ben senin yapay duygularına? Burası alt tarafı bir ormanda yaşıyoruz. Ne o kadar mutlu olunacak bir şey görüyorum, ne o kadar sinirlenecek bir şey görüyorum. Sen bu duygulara nasıl ulaşıyorsun gibi. Yakaladınız mı orayı?
Hı hı, evet hatırlıyorum.
Bu bence çok önemli bir röportaj. Ee, dediğin çok doğru. Madem farkındalığın yüksekse belki bazı konularla alakalı biz de bilmiyoruz olabilir bu. Bunu röportajda bu şekilde lanse edip e, üzerine bu şekilde gitmek bence bel altı vurmak oluyor. Bu konuyla ilgili tek yorumum ve son yorumum bu olacak. Daha açık konuşamıyorum galiba. <laughs> Yani evet tam emin olmadığım için bilmiyorum ama ben senin yapay duygularına ben nasıl ayak uydurayım cümlesi bence önemliydi.
Bak İsmail'e kurulan tuzakları e, yakın tarihte mavi takım yarışmacıları da Almeda'ya kuracak.
Sen ne düşünüyorsun benim son söylediğimle ilgili? Bırak İsmail'i şu an. <laughs> Bence önemli bir röportajdı orası.
Yo, ben Batuhan'ın röportajı dikkat çekici.
Bu ormanda o kadar yük, mutlu olacak veya e, sinirlenecek veya mutsuz olacak bir şey yok dedi yani. Biz daha aralarda geziyoruz dedi Almeda'ya. Aslında baktığınızda alt tarafı bir adada ormanda yaşıyoruz dedi.
Yani sen çok...
Bilmiyorum. Bu kadar.
E sen yorumla bize yani.
Farkındalığı varsa eğer bazı konularla alakalı böyle konuşmuyor olması lazım. Bu kadar söylüyorum.
Ya Batuhan'ın işi hikaye anlatmak zaten. Batuhan orada bu Almeda başarılı bir yarışmacı olmasa ona sataşmaz.
Hı hı.
Ona muhatap olmaz.
Hı hı.
Ciddiye almaz. Ama kız fark atmış ya, kaç olmuş? Bak yetmiş iki averajı var. Ona yakın yok yani. Adem bayağı yükselmiş.
Ya şimdi şöyle bir şey var Semih. Performansı yüksek diye sen onunla e, diyalog kurabileceksin anlamına gelmez bu.
Hayır ama, ama tamam kuramayabilir.
Kuramayabilir. Farklı meşreplerde olurlar. Ben bunu hak veriyorum. O noktada bir şey söylemiyorum zaten.
Hayır ben de, onu demiyorum. Niye onu muhatap alıyor? Kız çünkü şampiyon olacağım dedi. Favori benim dedi falan falan bir şeyler söyledi. Onu İsmail'e niye tuzak kurdular? İddialı bir yarışmacı. Almeda'ya daha büyük tuzaklar kurulacak. Bak yapacaklar bunu. Batuhan, Yusuf falan. Ama orada da biraz Poyraz, Poyraz ve Pınar gibi çok e, şey algıları açık iki isim var. Onu çok müsaade etmezler. Onu ama e, Poyraz ve Pınar giderse var ya Almeda'yı orada çiğ çiğ yerler.
Almeda çok zorlanır.
Diyorsunuz efendim. Şimdi Survivor kısa bir reklam arasına yolluyoruz. Reklamlardan sonra programımız kaldığı yerden devam edecek. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi e, aslında bugünün artık tanıtımıyla ilgili görüntüleri alabilir miyiz aramıza diyeceğim ama üç kişinin arasına nasıl alacaksın Ceren görüntüleri? Biz dördümüzün arasına öyle bir penceremiz vardı da.
İnsan yerine insanın fotoğrafını koyalım.
Üç kişinin arasına nasıl oluyor? Abi İhsan'ın vesikalık bir fotoğrafı var mı acaba elimizde? İhsan Tarkan.
Ya da Hanzade'yi de şey
Oo tabii evet.
Güçlü olun, birbirinize
Bak.
daha iyi olurdu.
sahip çıkın dedi.
Hanzade'yi de o ödülün içine yerleştirseler.
Biz de kalan üçlü olarak
Ama ama bir şey
Sever
güçlü olmaya
söyleyeceğim.
oralar.
çalışacağız.
Bu pencere hiç adil bir pencere değil abi. Yani evet bu pencere, evet hiç adil bulmadım bu pencereyi şahsen.
Olsun canım.
Ee, Hanzade ile Semih'in arasına verebilir misiniz lütfen tanıtımı? Rica edeceğim Ceren'cim. Öyle bir değişiklik yapabilir miyiz? Sizi de zor durumda. Ama üçlü varmış yani ben, ben istedim en azından bu pencere. Evet, <clears throat> evet efendim. Ee, buyurun, buyursunlar. Ee, Hanzade Hanım neler söyleyeceksiniz? Yarının tanıtımı var. Kıran kırana bir mücadele.
Yarın tanıtımı var. Kıran kırana bir mücadele. Ee, şöyle önümüzdeki haftanın ben gergin geçeceğini düşünüyorum.
Yağmurla...
Tanıtımdan da ziyade. Çünkü Survivor'da her zaman söylerim. Birleşme Partisi'nden önce elenmek, e, ilk elenmek kadar kötü bir şey varsa onlardan biridir.
Aha.
Yani Birleşme Partisi'ne bu kadar artık yaklaşmışken, gün sayarken hatta orada şöyle şeyler oluyor. Hani partide neler olacağının ipuçları geliyor bazen konseylerde. Şöyle olacak, böyle olacak. Yarışmacı Birleşme Partisi'ni göremezse buraya boşuna katıldığı hissine kapılıyor. Bunu ben de yaşadım. Ee, çok iyi anlayabiliyorum. Dolayısıyla ben çok gergin oyunlar izleyeceğimizi düşünüyorum.
Evet Semih Bey.
Ya <clears throat> şimdi bu Birleşme Partisi çok önemli bir parti. Survivor'da yani bir yarışmacının gerçek Survivor oluşu gibi bir şey diyebilirim.
O sezona katılıp katılmamak gibi görülüyor. Hani iki bin yirmi beşte var mıydın?
Evet, bir
Hani birle... Ya şöyle denir aslında. Birleşme Partisi'nden önceki yarışmacılar hatırlanmaz sezondan sonra.
doğru.
Birleşme Partisi'nden sonrakiler hatırlanır gibi bir gelenek var Survivor'da.
Hı hı.
Dolayısıyla çok rekabet.
Evet, bir yarışmacı Survivor olmuş oluyor. <laughs> Bu güzel. Ya ben bunu tattım. Ben bir de Kıbrıs finalistiyim.
Evet.
Bunu da tattım. Bu da önemli bir şey bir yarışmacı için.
Ee, yani bu finallere girmeyi çok ister yarışmacılar. <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Evet, Sayın Furkan Dede Kıbrıs finalistiyim.
Evet, hoşuma gitti işte anlatış şekliniz falan.
Bunlar önemli. Bu atmosferler önemli. Oraları yarışmacı olarak tatmak çok önemli. Ee, orada finalleri oturarak izlemek de güzel bir şey değil. Şimdi bazı yarışmacıları göreceğiz biz finallerde. O gün beş saat hazırlık yapacaklar. Güzel bir şey bu ama hazırlanıp süslenecekler falan. Yani halbuki orada yarışmacı olmak çok daha özel bir şey. Ama artık Survivor'ın içerisinde son kez kendini gösteriyorsun o sezonda.
Hı hı.
Ve de kırk yarışmacı falan olacak. Kaç yarışmacı var? otuz kırk yarışmacı var. Orada birleş, şimdi finale de gidiyorsun. Orada sıradan bir yarışmacısın. Senin hikayen yok artık orada. Oradaki finalistlerin hikayesi var aslında. Senin onlarla yaşadığın etkileşimler belki ekrana verilecek. Küçük küçük partlar. Ama ne kadar erken elenirsen o hikayelerden o kadar uzaklaşıyorsun. Şimdi mesela bugün güzel ödüller var. Ödüllere gidiyorlar. Yunus ödülü vesaire. Oralarda olmayan yarışmacılar var. Değil mi? Şimdi mesela Barış Murat Yağcı bir markadır. Bir halk kahramanıdır. Ama Barış Murat Yağcı'yı mesela finalde biz hangi hikayesini göreceğiz? Hangi hikayesiyle hatırlayacağız? Bir hafta mı kaldı, on gün mü kaldı?
Girdiği ilk hafta sakatlandı, onun hikayesi var.
<laughs> Nasıl yani?
Sakatlan, düştü ya sakatlandı, arkadaşları onu
Ha, bayıldı.
Hayır bayıldı.
bayıldı. Ha, pardon özür dilerim, bayıldı işte fıstık gibi hikaye, sen anlat anlat dur bunu.
Hayır mesela Adem'e ben destek olmaya geldim diyecek ama Adem'le bu sezon iç, iç, özelinde hiçbir hikayesi yok.
Bak Çılgın Sedat katılamadı ödüle.
Katılamadı. O, onun için şey çok
Yunus ödülüne.
Evet çok güzeldi
daha önemli.
Ya.
ödül bu arada.
Şimdi bak mesela normalde bak adamın sakatlığı olmasa Yunuslara dokunacaktı orada.
Önemli değil.
Çok çok güzel bir ödüldü.
O, o, o iki hafta daha gitse onun için daha iyi. Bir iki hafta daha giderim diyor.
Ben Yunus çok mu görürüm diyor.
O, görmüştür bu yaşına kadar çok Yunus.
E doğru olabilir.
Zaten animasyon yapmıyor muydu o? Havuz, havuz başında zamanında hep animasyon, animatörlük yapmış.
Adamın yapmadığı şey yok ya.
Havuz, yani o Yunuslara dokunmuştur. Çok fazla gençliğinde.
Dokunmuştur tabii. Olabilir. Bravo, doğru söylüyorsunuz. Bak evet.
Gençliğinde dokunmuştur. O yüzden Çılgın Sedat bu duyguları, bu şeyleri tattı zaten, eğlenceleri. O artık daha hayatın e, gerçekleriyle ilgileniyor.
İlgileniyor.
E, çok eğlendi o.
O değil de ben şunu soracağım. Siz ikiniz İhsan Tarkan'ı nasıl yediniz? <laughs>
Biz yemedik, klima yedi bence.
İhsan Tarkan
Eskimo'nun hazin sonu.
Evet.
İhsan Tarkan klima klima diye e, tutturuyordu biliyorsunuz İhsan Tarkan. Sonunda soğuk algınlığı kendisini buldu.
<laughs> Onu kendi silahıyla vurulmuş oldu
Bir kez daha geç
Kendi
arkadaşım.
kendi silahıyla vuruldu.
silahıyla vuruldu. Evet, Mevlana'nın bir sözü geldi aklıma.
Ama ben ilahi adalet demeyeceğim bak.
Demeyeceksin.
İlahi adalet demeyeceğim hemen.
Demeyeceğim, çok ayıp çünkü. Bunu biliyorsunuz kınadım. Sağlıkla alakalı hiçbir durumda asla. Ama en azından kendi adıma şöyle biraz daha mutluyum. Geleceğe dair pozitifim.
E, bunu yaşayarak tecrübe etmiş olması bundan sonra bizim stüdyomuzun eksi yedi derecede değil belki bir iki <laughs> derecede devam etmesi anlamına gelecek.
Gelir.
Dolayısıyla mutluyum.
Ee,
Dördümüz adına da mutluyum.
Beni hiç anlamadınız.
ben evet.
Yok, ben anladım.
Burada bir ay kıvrandım.
Ben normalde buradayım ve full biliyorsun yiyorum arkamdan rüzgar.
Yani böyle bir ders almasını istemezdim ama bir ders çıkarmıştır kendince, öyle düşünüyorum.
Ben de istemezdim. Muhakkak çıkarmıştır.
<laughs> Değil mi? Çıkarmıştır.
Mevlana'nın bir sözünden.
Sen de hastalandın. Yani sıra sıra galiba Hanzade'ye geldi şimdi. Biz hepimiz şey, Son Durak filmindeki gibi savdık sıramızı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama evet ama bence şu anda bir salgın da var bu arada. Bence ciddi bir salgın var şu anda.
Ama salgına karşı da bağışıklığını diri tutmak için e,
Mevlana'nın
Kesinlikle.
belli bir sıvı, yani sıvı diyorum ne derler?
Ya özellikle tabii.
Sıcaklık seviyesinin altında da yaşamamak da lazım ya.
Ya şimdi bizde bir de şimdi gece olunca hani o gece uykusunun olmaması bağışıklığı çok ciddi derece düşürüyor. Ama sözü merak ediyorum artık.
Mevlana'nın sözü güzelliğine güvenme bir kıvılcım yeter. İhsan Bey dalyan gibi cüssene de güvenme, bak bir klima
Bir klima yeter.
Ya arkadaşlar sana bir şey söyleyeceğim.
yeter gibi bir şey oldu yani. Değil mi?
Adam evinde <laughs> hasta yatıyor. Ya inanılmazsınız ya. Bir geçmiş olsun diyeyim. Güzel kardeşim geçmiş olsun.
Dedik öyle açtık.
Rabbim acil şifalar versin. Tez zamanda yarın inşallah bizimle beraber olursun diye dualarımızı sana yolluyoruz. Survivor Ekstra eleştiri ruhunu şu an bu masada sana karşı da son <laughs> gülüyordur diyorsunuz.
Gül, gülüyordur şimdi, kıs kıs gülüyordur.
İsa'cığım geçmiş olsun ama dikkat edeceğiz bundan sonra.
Geçmiş olsun. Selam faslına geçmiş bulunuyoruz. Aa, bu arada şu, şunu da belirteyim. Programımızın son kısmında bugün gerçekten çok keyifli bir Yunus ödülü verdi. Onu bir kısalttık. Ee, vedamızı o ödülle birlikte yapacağız diyorum. Selam faslındayız, buyursunlar.
Teşekkürler Türkiye. Bizi böyle hafta sonu gecesinde yalnız bırakmadığınız için sizi, size teşekkür ederiz. Mutluyuz, sizi seviyoruz. Yarın görüşmek üzere.
Buyurun Hanzade Hanım.
Ben de bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yarın gece görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Evet efendim, Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Yarın inşallah sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir Yunus ödülüne uğurluyoruz sizi.